Selam Zafer abi. Benim kız arkadaşım yirmi beş yaşına kadar bakireymiş. Sonra ilk sevgilisi onu aldatıyor. Psikolojisi bozuluyor. Ardından biraz dağıtıyor. sekiz kişiyle yatmış, kullanılmış evleneceğim diye. Biraz salak. Sonra tövbe etmiş. Kadın gibi kadın. Sadık ve ne dersen yapıyor. Maaşı yüz elli k. Para, araba beklemiyor. Beraber hepsini yaparız diyor. Deli gibi seviyor. Sence evlenilir mi başka? Şimdi evlenilir mi evlenilmez mi bilemem. Ve unutmayın, bir kadınla, özellikle sizin hayatınızda olan bir kadınla evlenilip evlenilmeyeceğini kimseye sormayın. Çünkü bunun nihai cevabını sadece siz bilebilirsiniz. Ya da belki de sizin hayatınızda bulunan, ilişkinizin başlangıcından şu anki haline gelene kadar ilişkinizi gözlemleyen yakın arkadaşlarınız bilebilir. Ama bununla kısıtlıdır. Fakat özellikle geçmişi olan bir kadınla evlenmeyi düşünüyorsanız şu gerçekleri aklınızda bulundurun. Bir kere kendinizi kandırmayın. Kızın da sizi kandırmasına ya da kendisine söylediği yalanlara sizi de inandırmasına izin vermeyin. Bir kadın bir erkekle seks yapar ve sonra buna pişman olduğunda ilk içgüdüsü kendini o olayda bir kurban pozisyonuna koymaktır. Yani seks yaşanmadan önce gayet isteklidir. Fakat seks yaşandıktan sonra birden aa ama o beni evlenmek için kandırdı aslında, o yüzden ben böyle bir şey yaşadım olur. Bunu yapar çünkü yanlış davranışının sorumluluklarını almaktansa vicdanını bu şekilde rahatlatmak daha kolaydır. Burada sen de kızın kendisini vicdanını rahatlatmak için kendisine söylediği yalanlara inanmış gibi görünüyorsun. Evleneceğim diye kullanılmış olduğu için o erkeklerle birlikte olmuş. Sana bunun gerçek olmadığını açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Bu koca bir yalan. Senin kız arkadaşın seninle tanışmadan önce o adamlarla seks yapmak istedi. Onları cinsel olarak arzuladı. Evlenme hayali, pembe panjurlu evde Amerikan hayallerini yaşamak gibi fantezilerle değil, gerçekten salt ve hayvanca, hunharca sikişmek istedi birileriyle ve bunu yaptı. Evleneceğim muhabbeti sadece yaşadığı şeyi cinsel arzularını meşrulaştırmak için kullandığı bir bahane. Yani ortada bir kandırılma varsa kız kendisini kandırıyor ama onlarla gayet severek, isteyerek seks yaptı. Bunu kabullenemezsen geçmişi, geçmişi olan bir kadınla evlenme. Bu kızın geçmişi oluşunu kendi gözünde daha kabul edilebilir bir hale getirebilmek için bu tarz yalanları kendine söyleme. Evleneceksen şunu bil. Bu kadın senden önce sekiz tane adamla birlikte yattı. Bundan keyif aldı. Onlarla birlikte olurken orgazm oldu. Onları içine aldı. Türlü türlü pozisyonda sikiştiler abi. Bunu kabullenemeyeceksen evlenme. İkincisi, geçmişi olmuş olmasına rağmen onları tamamen arkasında bırakmış olması mümkün. Peki bunu nasıl anlarsın? Hayatında senden önce olan tüm erkekler en ufak bir izi dahi takip edilemeyecek şekilde hayatından çıkmış olmalı. Ne Instagram'ında ekli, ne telefon numarasını saklıyor, ne eski bir fotoğrafını galerisinde taşıyor, ne senden gizli bir arşivde özel şeyler saklıyor, ne onların arkadaşlarının arkadaşlarıyla arkadaş, ne sürekli günlük hayatta eskiden takıldığı adamlarla denk gelebileceği bir ortamda.
Ne eski sevgililerinden herhangi bir tanesinin hediyesini hala taşıyor. Yani tüm bunların tamamen çıkmış, bitmiş, gitmiş olması lazım. Eğer hala geçmişindeki biri onun hayatındaysa olmaz. Hayatında olmasını bırak. Hiç görüşmüyor olsalar dahi sürekli aynı ortamda birbirleriyle denk gelebilecek olmaları bile olmaz. Ve mümkünse eee, yeni bir şehre taşınıp yeni bir hayat kurun. Kızın eskileriyle denk gelmemek sana iyi gelecektir. Bunlara dikkat edersen ve kızın başka bir sıkıntısı yoksa on sekiz ayı geçtikten sonra evlenmende bir sakınca göremiyorum. Tabii istediğin şey buysa, eğer bundan eminsen, o kızla evlenmek istediğinden eminsen. Fakat belki de geçmişi olan bir kadınla olmayı kendine kabul ettiremediğini göreceksin. O halde kendine ve o kadına bir iyilik yap ve ondan ayrıl ve geçmişi olmayan birisiyle birlikte ol. Kendini bünyenin kabul edemeyeceği bir duruma zorla sokmaya çalışma. Ve on sekiz ay kuralını mutlaka takip et. Çünkü eğer kadının geçmişinden kaynaklanan bir sorun onun psikolojisinde hala devam ediyorsa on sekiz ay boyunca yaşayacağınız ilişkide bunu mutlaka görürsün. Çünkü en toksik, en manipülasyon ustası kadın bile gerçek yüzünü sadece on sekiz ay saklayabilir. on sekiz aydan sonra eğer içinde bir şeytan çıkarsa bunu görürsün ve evlenmemen gerektiğini anlarsın. Başkan dört yıldır kimseyle bir şey yaşamamış. Ama maalesef iki kişiyle uyuş, uyumuş, oynaşmış ama birlikte olmamış bu süreçte. Yani bana anlattığı bu. iki bin on sekiz iki bin yirmi arasında olmuş o dönem. Allah'ım tarih tutmuşsun ya. Kimseyle de iletişim kurmuyor anladığım kadarıyla. Ama tabii kadınlara güven olmaz. Biraz gözlemleyeceğim. WhatsApp fotosunu bile ikimiz yaptı. Herkese anlatıyor. Evleneceğim insanı buldum diyor. Sana çok güveniyorum diyor. Hatta birkaç kere hakaret ettim, olay büyüdü, ona rağmen sustu, affet beni dedi. Ben de hata ettim tabii ama çok kızmıştım. Yani kalite yüksek, güzel ilişki olacak kız. Ge- keşke yirmi beş yaşına sana denk gelseydim, şimdi evlenir, çocuklarımız olurdu diyor. Klasik Türk ailesi kızı. Ama hatalar yaptım, utanıyorum, çok pişmanım diyor, bilmiyorum. Instagram'ı vardı, öyle çok takipçili olmayan, temelli kapattı benim için. Bakalım. Şimdi arkadaşlar kız size çok ilgi gösteriyor, çok sevgi gösteriyor, evleneceğim insanı buldum diyor. Size aşırı adanmış davranıyor. Fakat bu kadar yoğun bir sevgi gördüğünüzde karşı taraftan her zaman ve her zaman bunun bir aşk bombardımanı olabileceği konusunda şüphelenin. Kızın size yağdırdığı ilginin ve sevginin tadını çıkartın elbette. Fakat bu ilgi ve sevgi tarafından manipüle edilmenize izin vermeyin. Çünkü toksik kadınlar bunları erkekleri manipüle etmek için kullanırlar ve zamanla o sevgiye ve ilgiye boğdukları erkeği o sevginin ve ilginin bağımlısı haline getirip onların tasmalarını ellerine alırlar ve onları bir süs köpeğine dönüştürürler. Bu yüzden herhangi bir kadınla evlenmeden önce on sekiz ay kuralını mutlaka uygulamanız gerekiyor. Sen şu an bu kadınla arandaki ilişkini ona bir şans vermek olarak düşün. Evlilik gibi bir şeyi aklına geçirme. Eğer on sekiz ay geçmediyse aranızdaki ilişkiden, bu ki muhtemelen anlattıklarından daha yeni bir ilişkiye başladığınızı çıkartıyorum. Bir kadınla arandaki ilişki on sekiz ay geçmeden evlenmenin e'sini bile aklına geçirmemelisin. Bu çok büyük bir risk almak olur.
Eğer kız sana aşk bombardımanı mı yapıyor yoksa gerçekten sana karşı böyle mi hissediyor? Bunu da işte o on sekiz aylık süreçte anlarsın. O yüzden eğer daha aranızdaki ilişki yeniyse ve sen daha şimdiden evlenme hayallerine dalmışsan bu çok kötü bir işaret. Bu belki de kızın yaptığı şeyin bir aşk bombardımanı olabileceğini ve senin de bu manipülasyona düşmeye neredeyse yakın olduğunu gösteriyor. Kendini kaptırma. Kızı iyi gözlemle ve zamanın geçmesini bekle. Bir diğer tavsiyem de şu. Eğer bu kızla ciddi bir ilişkiye niyet ettiysen bir daha asla açılmamak üzere senin ya da onun geçmişi hakkında hiçbir koşul ve şart, şartta konuşmamak. Bir kızla görüşüyorsunuz, kızın geçmişinin olduğunu öğrendiniz. Burada iki seçeneğiniz var. Ya geçmişi olan kızı gördüğünüzde bunun geçmişi var, bu bana göre değil deyip terk edeceksiniz. Ya da e, geçmişi olabilir ama ben bunu önemsemiyorum. Çünkü geçmişi geçmişte kaldı, aramızdaki ilişki de güzel, geçmişi onun olsun, geleceği benimdir diyeceksiniz. Ve o ilişkiye bir şans vereceksiniz. Ama benim gördüğüm kıskançlık krizleriyle boğuşan erkekler bu iki kararı da yapamıyor. Yani hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın gibi bir tribe giriyorlar. Kızın istedikleri gibi bir kız olduğunu kabul edip kızdan ayrılma omurgasını gösteremiyorlar. Bu şekilde prensiplerine sadık kalabileceklerini gösteremiyorlar. Ve geçmişi olan bir kızla bir ilişkiye girmeyi seçip bu seçimin sorumluluğunu kızın omuzlarına atarak kızı ilişki boyunca yargılamaya ve acı çektirmeye başlıyorlar. Bu kadın seni güzel seviyor olabilir ama dışarıda hem bakire olup hem seni güzel sevebilecek kadınlar var. Onlarla olmak istiyorsan bunu istediğin için suçlu değilsin. Olmak istemediğin türden bir kadınla olup kendi seçiminin suçunu ondan çıkardığın için suçlusun. Geçmişi olan bir kızla bir ilişki yaşamayı seçip geçmişini kabul edememen ve bunun için kızı suçlamak senin hatan. Bu durumla baş etmeyi ve geç, e, sevgilinin geçmişinin olduğunu kabul etmeyi başarmaktansa kıza işkence çektirmek senin hatan. İşte bir geçmişi olan bir kadınla bir ilişki içerisinde olmayı tercih ediyorsan bunları yapmayacaksın. Ha, kabul edemiyorsan, başaramıyorsan kadının geçmişini kabul etmeyi, o zaman da o kadınla olmayacaksın. Bu yüzden sen kızın geçmişinin olduğunu biliyorsun ve bu noktadan sonra Zafer abi ben bir ilişkimiz olsun istiyorum diyorsan bana, o zaman bu senin kızın geçmişini kabul etmeyi seçtiğin anlamına geliyor. Çünkü o kız geçmişiyle birlikte geliyor. Geçmişi onun bir parçası. O yüzden onunla olmak istiyorsan onun geçmişini de kabul etmek zorundasın. Ve zart part geçmiş muhabbetlerine girersen, sürekli kızın geçmişte yaşadığı şeylerin içini e, açmaya çalışırsan, yani e, o kadar ileriye gitmişsin ki kızın yaşadığı, ilişki yaşadığı zamanların çeteresini çıkarmışsın, yıllara, tarihlere falan bölmüşsün yani. Bu senin kafayı yemene sebep olur. İlişkiyi yaşayamazsın. Saplantı haline gelir. Bu muhabbetlerin aklının ucundan bile geçmemesi gerekiyor. Sürekli kızın geçmişi hakkında düşünmek seni ilişkiden soğutur.
Geçmişiyle ilgili düşünmeye çalışmak bir virüs gibidir. Bir kere aklınıza girdiği zaman e, yayılmaya başlar ve bütün vücudunuzu enfekte eder ve sizi öldürür. Geçmiş ile ilgili bir kızın geçmişini değerlendirmek ve geçmiş ile ilgili düşünmekle ilgili bir zaman dilimi var. Ve o zaman dilimi tam olarak bir ilişkiye başlamayı tercih etmeden önce o zaman işte düşünebilirsiniz. Fakat ben artık bu kızla ilişkiye girdim, seçtim bunu diyorsan o andan itibaren artık kızın geçmişiyle ilgili düşünmeyi bırakacaksın. Ama siz çoğunuz ilişki başlamadan önce geçmiş muhabbetlerini hiç düşünmüyorsunuz. Hiç kafanıza takmıyorsunuz. Ondan sonra ilişki bir başlıyor, kendinizi kıskanırken buluyorsunuz. E böyle gerizekalı olmayacaksınız işte. Ve son tavsiyem, eğer geçmişi olan bir kadınla birlikte olmayı seçeceksiniz ve eğer sizin hiç geçmişiniz yoksa sakın böyle bir kadınla olmayın. Yapamazsınız. Başaramazsınız. Sen mesela bu kızın sekiz tane erkekle birlikte olduğunu bili- biliyorsun. Eğer sen bir ya da iki kadınla birlikte olmuşsan hayatın boyunca ya da hiçbir kadınla birlikte olmamışsan sana söylediğim bu her şeyi tamamen unut, aklından çıkar ve bu kızdan direkt ayrıl. Çünkü yapamayacaksın. Hayatın boyunca bu kadının senden önce sekiz ayrı erkekle sikiştiği bilgisi seni kovalayacak. Bu özgüvenini kıracak ve özgüvenli olamayacaksın çünkü özgüven rafine edilmiş tecrübedir. Özgüven tecrübeyle gelir. Yani cinsel anlamda tecrübe, özgüvenli olmak için tecrübelerinin olması gerekir. Ama senin tecrüben yoksa ve tecrübeli bir kadınla oluyorsan doğal olarak otomatikmen o kadınla olan ilişkinde özgüvensiz olacaksın. Ve bunu fake it until make it mantığıyla aşamazsın. Çünkü ne yaparsan yap bu durumu kaçman ve bu durumdan bu durumu değiştirmen mümkün değil. Tüm bunları çok iyi düşün, çok iyi bir şekilde değerlendir ve ona göre seçimini yap. Ve bu seçimi yaparken çok büyük bir farkındalık sahibi olmalısın. Eğer durumunun tamamen farkında olmaz ve adımlarını bilinçli bir şekilde atmazsan manipülasyonlara açık olursun, kendine zarar verirsin, kadına zarar verirsin, kötü şeyler yaşarsın. İnsanın hayattan bir şeyler öğrenebilmesi için illaki tokat yemesine gerek yok. Sen de eğer akıllı olursan suratına tokat yemeden de tokatın acıtacağını öğrenebilirsin. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.